Hafta içi her gün ekranlarda fırtınalar estiren, Gelin 2. sezon dizi oyuncularının bölüm başı kazançlarını sizlere özel olarak araştırdık. Bu tarz içeriklerin devamı için beğeni atarak, kanala abone olursanız memnun oluruz. Çisel Kuşkan, dizide Beyza karakterine hayat veren başarılı oyuncu haftalık 40.000 Türk Lirası kazanmaktadır. Sidal Damar, dizide Sinem karakterini canlandıran yetenekli oyuncunun haftalık kazancı 35.000 Türk Lirasıdır. Can Tarakçı, dizinin Cemil'i haftalık 30.000, aylık 120.000 Türk Lirası kazanıyor. Betigül Ceylan dizide Mukadder karakterine hayat veren usta oyuncu haftalık 40.000 Türk Lirası kazanmakta. Ceren Yüksekkaya dizide Derya karakterini oynayan oyuncu haftalık 35.000 Türk Lirası kazanıyor. Kutay Şahin, başarılı oyuncu haftalık 40.000 Türk Lirası kazanmakta. Barış Gümüşbolayır, dizide Melih karakterine hayat veren yakışıklı oyuncu haftalık 30.000 kazanıyor. Talyaçelebi, dizide Hançer karakterine hayat veren güzel oyuncu haftalık 70.000 Türk Lirası kazanıyor. Cenaytürksever, dizide Cihan karakterini canlandıran başarılı oyuncu haftalık 70.000 kazanıyor. Peki sizce oyuncular bu kazançları hak ediyor mu? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.